Tomte Caddesi ile istasyon meydanının kavşağına vardığım zaman sokak gözlerimin önünde birdenbire fırıl fırıl dönmeye başladı. Kafamın içi uğulduyordu. Bir evin duvarına yıkıldım. Artık yürüyemiyor, eğri duruşumu düzeltip doğrulamıyordum bile. Duvara nasıl devrildimse öyle duruyor, bilincimi yitirdiğimi hissediyordum. Çılgınca öfkem bu bitkinlik nöbetiyle daha da çoğaldı. Ayağımı kaldırıp yere vurdum. Gücümü toplayabilmek için olası her şeye başvurdum. Dişlerimi sıktım, alnımı karıştırdım, ümitsizce gözlerimi döndürdüm. Sonunda faydasını da gördüm. Zihnim duruldu. Çözülmek, ölmek üzere olduğumu anladım. Ellerimi uzattım. Dayanarak kendimi duvardan kopardım. Sokak çevremde hala dönüyordu. Hırsımdan hıçkırmaya başladım. Ruhumun derinliklerinde dermansızlığımla boğuşuyor, yere devrilmemek için mertçe dayatıyordum. Yıkılmak istemiyor, ayakta ölmek istiyordum. İki tekerlekli bir yük arabası ağır ağır geçiyordu. Arabada patates olduğunu gördüm. Ama hırsımdan, inadımdan bunların patates değil, lahana olduklarını savundum. Lahana bunlar diye büyük büyük yeminler ettim. Ne söylediğimi kulaklarım işitiyordu. Yalan yere şirretçe yemin ettiğimden dolayı boş bir ferahlık duyduğum için bile bile basıyordum yemini. Bu benzeri bulunmaz günahla kendimden geçiyor, üç parmağımı havaya dikerek Allah, Allah'ın oğlu İsa ve Ruhül Kudüs adına bunların lahana olduklarına and içiyordum. Vakit geçti. Bir merdiven basamağına çöktüm. Boynumdaki, alnımdaki terleri kuruladım. Derin bir nefes aldım. Kendimi sakin olmaya zorladım. Güneş batıyor, akşam oluyordu. Yeniden durumumu düşünmeye başladım. Açlık şirretliğini arttırmaya başlamıştı. Birkaç saat sonra gece olacaktı yine. Henüz vakit varken bu işe bir çare bulmalıydı. Düşüncelerim yeniden atıldığım pansiyon çevresinde dolaşmaya başlamıştı. Oraya asla dönmek istemiyor. Ama orayı düşünmekten yine de kendimi alamıyordum. Aslında beni kapı dışarı etmekte haklıydı kadın. Parasını ödemedikten sonra bir aileden beni yanlarında barındırmalarını nasıl bekleyebilirdim? Üstelik kadın bana ara sıra yiyecek de vermişti. Hatta dün kendisini o kadar kızdırdığım halde önüme iki dilim yağlı ekmek koymuş, iyi kalpliliğini göstermişti. Çünkü bu dilimlere gereksinim duyduğumu biliyordu. O halde hiçbir şeyden yakınmaya hakkım yoktu. Basamakta otururken davranışımdan ötürü kendi kendime kadından af dilemeye, yalvarıp yakarmaya başladım. Hele son defaki nankörlüğüme, parayı yüzüne fırlatmış olmama, içimde acı bir pişmanlık duyuyordum. 10 kron. Bir ıslık çaldım. Uşağın getirdiği zarfı gönderen kimdi acaba? Bunu ancak o anda duru ve net düşünebildim. Durumu hemen kavradım.
Acıdan, utançtan, hasta bir şekilde, sesim kısık birkaç kere "Yılayali" diye mırıldandım. Başımı salladım. Karşılaşırsam yanından gururla geçip gitmeye, ona olanca kayıtsızlığımı göstermeye daha dün karar vermemiş miydim? Bunun yerine sadece onu kendime acındırmış, ondan bir merhamet sadakası koparmıştım. Hayır, hayır, hayır. Alçalışlarımın sonu gelmiyordu bir türlü. Ona karşı bir kere olsun şerefli bir durumum olduğunu iddia edemezdim. Alçalıyor. Ne yana dönsem düşüyor, dizüstü çöküyor, yerin dibine geçiyor, şerefsizliğe batıyor. Bir daha da asla yükselemiyordum. Bundan daha derini olamazdı artık. 10 kronu sadaka diye kabul etmek. Veren gizli kimseye gerisin geri fırlatamamak. Uzatılır uzatılmaz iki elle kapmak. Bırakmamak. Ruhun ta derinliklerindeki tiksintiye rağmen kira karşılığı olarak kullanmak. Ben bu 10 kronu ne yapıp edip tekrar elde edemez miydim? Otelci kadına gidip parayı geri almak. Olacak şey değildi pek. Düşünürsem bir başka yolu bulunurdu bunun. Kendimi iyice zorlayıp düşünürsem. Burada her zamanki gibi iş düşünmekle bitmiyordu. Bütün varlığımla düşünmeli. Bu 10 kronun bir çaresini bulmalıydım. Var gücümle düşünmeye başladım. Saat 4 olmuştu aşağı yukarı. 1-2 saat içinde dramımı bitirebilirsem tiyatro müdürüne gidebilirdim. Eserimi çıkardım. Ne yapıp edip son 3-4 sahneyi de tamamlamak istiyordum. Düşünüyor, ter döküyor, baştan sona yazdıklarımı okuyor ama ilerleyemiyordum. Aptallık etme, inadı bırak artık diyordum. Gelişi güzel, çabuk bitirmek için, ilerlemek için aklıma ne gelirse kağıda geçiriyordum. Yüce dakikalarımdan bir yenisiyle baş başa olduğum kuruntusuna kapılıyor, kendimi kandırıyor, göz göre göre aldatıyor, sözcükleri aramama hiç gerek yokmuş gibi bir çırpıda yazıyordum. Arada eşsiz, bulunmaz böylesi diye mırıldanıyor, durmadan yazıyordum. Ama derken son yazdığım replikler bana pek kuşkulu göründü. İlk sahnelerdeki konuşmaların yanında sırıtıyorlardı. Rahibin sözlerinde hiç de orta çağ yoktu üstelik. Kurşun kalemimi dişlerimin arasında ısırdım. Yerimden fırladım, eserimi yırttım. Teker teker bütün sayfaları parçaladım. Şapkamı yere atıp ayağımın altında çiğnedim. Mahvoldum diye mırıldandım. Baylar bayanlar, ben mahvoldum. Böyle diyor da başka bir şey demiyor. Bir yandan da şapkamı çiğniyordum. Birkaç adım ötemde bir polis durmuş bana bakıyordu. Sokağın ortasına dikilmiş. Başka şey değil, sadece bana bakıyordu. Başımı çevirince bakışlarımız karşılaştı. Herhalde çoktandır bakıyordu bana. Yerden şapkamı aldım, başıma geçirdim. Yanına gittim.
Biliyor musunuz? Saat kaç acaba diye sordum. Saatini çıkarmadan önce bir süre bekledi. Gözlerini benden ayırmıyordu. Tam 4 dedi. Çok doğru dedim. Tam 4. Çok doğru. Bakıyorum işinizin erisiniz. Sizi unutmayacağım. Böyle deyip ondan ayrıldım. Bana son derece şaşırmıştı. Duruyor. Ağzı açık bir şekilde arkamdan bakıyor. Saatini hala elinde tutuyordu. Hotel Royal'in önüne vardığımda dönüp arkama baktım. Hala aynı pozda duruyor. Gözleriyle beni izliyordu. Hahayt! Hayvanlara işte böyle davranmalıydı. Edepsizliği sonuna kadar götürerek. Hayvanları bu etkiler. Onları bu korkuturdu. Memnunum kendimden. Çok memnun. Bir şarkı parçası mırıldanmaya başladım. Heyecanlara koşulu, acısız, ıstırapsız, bir rahatsızlık bile duymadan yürüyordum. Bir tüy kadar hafif. Çarşı meydanını geçtim. Satış barakalarının orada geri döndüm. Kurtarıcı kilisesi önünde bir kanepeye oturdum. 10 kronu geri göndermişim, göndermemişim. İkisi de aynı kapıya çıkmaz mıydı sanki? Kabul ettiğime göre bu para benim olmuştu. Parayı yollayan muhtaç durumda da değildi kuşkusuz. %100 bana gönderildiğine göre almam gerekiyordu. Uşağa bırakacak halim yoktu ya. Aldığımın yerine başka bir 10 kron göndermek de imkansızdı. Şu halde yapılacak bir şey kalmıyordu.